It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle logo yapacağız. Ee, açıklamada linkini bulabilirsiniz siteniz. Sitenin adı Logo Maker arkadaşlar. Ücretsiz bir şekilde logo yapabiliyorsunuz bu siteden. Şöyle şunu yana alalım. Ee, şu arkadaşlar, bu e, logomuzun e, genellikle zaten logolar e, yuvarlak şeklinde oluyor arkadaşlar. Biz de yuvarlak şeklinde yapacağız. Şöyle mesela şurada yuvarlak işareti var arkadaşlar. Tıklıyoruz buna. Ve oldu, çıktı karşımızda. Şöyle büyütebildiğimiz kadar, çok büyük, çok büyük olmasın arkadaşlar. Zaten fotoğrafta sıkıntı çıkar şimdi. Şöyle e, bir logonun işareti ol, olabilir. Yani logonun boyutu şöyle olabilir arkadaşlar. Biraz daha hatta kısalım. Alamıyorum. Hı. Şöyle biraz, tamamdır. Evet arkadaşlar, logomuzun boyu böyle. Ee, şimdi bizim e, logomuza belirleyeceğimiz bir şey var. Mesela eğitim e, amacıyla bir logo yapabiliriz. Bilmem e, oyun yani gamerlık şeklinde bir e, logo yapabiliriz. Sonra mesela kodlama. Ben kendime göre bir logo yapacağım. Mesela robotik kodlama ile ilgili bir e, logo yapacağım. E, burada arkadaşlar şeylerimiz var. E, nasıl desem? E, aradığınız bir kategoriyi yazıyorsunuz ve ona göre şeyler çıkıyor. Mesela arkadaşlar biz ne yazalım? Robotikle ilgili. Robo, robot yazalım. Direkt robot yazalım. İngilizcesi de şeyle aynı. Mesela tıklıyorum arkadaşlar. Bize logolar çıkıyor. Bakın böyle bir sürü bir gelsin hepsi. Böyle bir sürü logo var arkadaşlar. Ee, istediğinizi seçebilirsiniz. Mesela ben şu an ne seçsem? Ee, küçük bir logo seçeyim. Mesela şu olabilir. Bilmem. Şu biraz şu olabilir. Ve bunlar en çok kullanılan genellikle bunlar oluyor arkadaşlar. En baştaki olanlar. Mesela bu şu olabilir. Mesela şunu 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 yapalım aynen. Güzel bu. Ee, şöyle biraz yukarı çıkartıyorum. Evet arkadaşlar, mesela bu güzel. Ve arkadaşlar site çok güzel. Yani nasıl desem bayağı güzel bir site yapmışlar. Şunun rengini değiştirebiliyoruz arkadaşlar buradan. Şöyle bilmiyorum, turkuaz şeklinde. Mesela ben turuncu yapabilirim. Turuncu şöyle turuncumsu biraz olsun. Evet. Biraz daha karartalım. Hatta açalım biraz. Kahverengileşti. Birazcık daha rengini açalım.
Ha, evet. Bu bu biraz tamam, bu bu çok güzel oldu arkadaşlar rengi. Ee, arkadaşlar şunun rengini beyaz da yapabiliriz. Siyah da siyah. Yok ya, beyaz yapalım. Beyaz en çok kullanılan renklerden zaten. Beyaz, evet, çok güzel oldu. Ee, logomuzun e, logomuzun başı. İsterseniz buraya şey koyabilirsiniz arkadaşlar. Nasıl desem. Ee, şey text'ten arkadaşlar yazı koyabilirsiniz. Mesela text'e tıkladım. Şuradan bir yazı çıktı karşıma. Bir dakika. Evet. Şimdi şöyle e, silelim yazıyı arkadaşlar. Ne yazalım? Mesela kendime göre yapalım. Kodlama dünyası. Kodlama dünyası. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle bir bir dakika. Bir aşağı inmesi lazım da inmiyor. Demek ki ayrı ayrı yazacağız. Aynen öyle. Kodlama dünyası yazalım hatta. Direkt yazalım, olacak. Dünyası. Dünyası. Arkadaşlar yazıyı küçültebilirsiniz. Ya da aşağı çekebilirsiniz. Her şey olabilir arkadaşlar. Ben direkt kodlama dünyası yazmayacağım. Hmm, şuradan bir ayıralım. Kodlama. Kodlama arkadaşlar oldu. Bir tane daha text yapıştıracağım. İlk önce şunu aşağı alalım. Bir tane daha text al alıyorum. Buna da dünyası yazıyorum. Dünyası. Evet arkadaşlar, bu da oldu. Şöyle bunu da aşağı çekiyorum. Şurada bir çizgi çıkıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Mesela yana kaysın o çizgi gider. Bu çünkü onun düzlemi üzerinde demek oluyor. Mesela şunu ee, çok kolay bir şekilde yapılabiliyor arkadaşlar bunlar. Logo. Normalde logo yapmak zordur. Yani çok uğraşırsınız. Şöyle göstereyim. Çok da güzel oldu. Şunun renklerini değiştirelim. Rengi beyaz olsun yine. Beyaz güzel bir renk. Bunu da rengini beyaz yapalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok da güzel oldu. Nasıl şimdi bunu nasıl indireceğiz diye soracaksınızdır. Ee, şurada save logo yazıyor. Ona tıklıyorum arkadaşlar. Evet. Tıkladım. Şimdi gelmesini bekliyorum. Şimdi geldi. Arkadaşlar burada bir ücretlisi var. Ee, biz tabii ücretlisini yapmayacağız. Ee, şurada e, no thanks diyor arkadaşlar. Direkt yükleyin diyor. Bu ücretsiz bir şekilde yüklüyor arkadaşlar. Bakın direkt yüklemeye tıklı, yükledi. Şu an logomuz burada. Şimdi bir tane daha logo yapalım. Şuradan çarpıya tıklayacağız. Çarpıya tıkladım. Bir tane daha logo yapalım arkadaşlar. Mesela bu logoyu bu logoyu kaldıralım. Başka bir logo. Ee, nasıl kaldıracağız logoyu diye soracaksınız. Şu an bir dakika. Evet, kaldırdık. Logo yok arkadaşlar. Şimdi başka bir şekil yapalım. Daha değişik bir şekil. Hangisi olsun? Üçgen, kare. Şu kare olsun. Kare güzel renk. Güzel renk diyorum. Güzel bir şekil. Şöyle kare. Bu sefer oyuncular için e, bir şey yapmayı deneyeceğim.
Şöyle evet. Ar- arka rengi siyah olsun arkadaşlar. Siyah. Yok, biraz bayağı siyah oldu. Biraz açalım. Şu kahverengiden siyah açalım bence. Daha mantıklı. Şöyle. Yok, biraz turuncuya çekersek kahverengi rengi bulabiliriz. Siyahsı kahverengi. Yok arkadaşlar, sarı olsun, sarı ya. En güzeli. Biraz daha aşağı. Şöyle. Biraz daha aşağı rengi koyulaştıracağım. Evet bu. Ee, şuraya arkadaşlar robot yazmıştık. Şimdi şey yazacağız. Ee, game yani gamer. Game. Özür dilerim. Game yazdı. Game. Oyun yazdım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar bir sürü şey çıktı. Ee, siz ne kullanabilirsiniz? Oynadığınız oyuna bağlı bir sürü şey var yani. Bilmem böyle bir sürü oyun konsol konsoludur, bilmem şeydir. Bir sürü şey çıkabilir arkadaşlar. İstediğiniz şey yazıp zaten istediğiniz şey çıkabiliyor. Burada milyonlarca e, şey var arkadaşlar. Logonun şeyi. Nasıl desem, resmi. Ben şimdi kısaca şunu seçeceğim. Şu. Küçük boy. Şöyle küçük bir şey. Evet. Hatta şu an baktım arkadaşlar, arkası buna uygun değil sanki ya. Biraz daha turga, turkuaz rengi yapalım. Şöyle biraz aşağı indirdim. Evet. Çok da güzel oldu valla. Şu kareyi de şöyle koydum. Biraz da ortaladım arkadaşlar. Evet. Ee, buna bir yazı koyabiliriz. Bilmem arkasına başka bir şekil koyabiliriz. Mesela ne koyalım? Şunu koyalım arkadaşlar. Arkasına küçük bir şekil. Şöyle bunun rengini de siyah yapalım. Bunu, bunun içinde yazı yazabilirsiniz arkadaşlar. Mesela bunların hepsi bir çözüm yani yapabilirsiniz. Şöyle. Buraya değişik değişik şekiller yapabilirsiniz. Mesela ben şöyle açıyorum. Biraz da üstten mi açsam? Yok ya, üstten açmayalım. Ee, bilmem bunun için arkadaşlar şey ismi, e, kanalınızın ismini yazabilirsiniz. Ya da başka bir hesabın ismini yazabilirsiniz. Mesela ben buna ne yazayım? Yine text text alıyorum arkadaşlar. Text. O, o, onu beyaz yapacağım arkadaşlar, text text'i. Şunu e, ne yazalım mesela? E, şey yazalım ya. Oyun. Oyun ne yazabiliriz? Oyunun e, oyun harikası ya da oyun kralı yazalım. Oyun kralı. İlk önce oyunu yazıyorum arkadaşlar. Boyunu küçülteceğiz tabi. Oyun. Şöyle boyunu küçültelim.
Evet, şöyle. Rengini de beyaz beyazlaştıralım. Şu an gözükmeyecektir. Evet. Oyun kralı. Küçük bir küçük harflerle yazmaya çalıştım. Kralı. Kralı. Evet. Bunu da küçültüyorum. Şöyle bir de alttan küçültelim. Rengini ben beyazlatalım. Ay özür dilerim, yanlışlıkla bunun rengini beyazlattık. Siyah olacak. Şunun rengini beyazlatalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok da güzel oldu. Bu da bir logo arkadaşlar. Yine aynı yere tıklayarak yükleyebilirsiniz. Böyle bir sürü seçenek var arkadaşlar. Yani her her türlü şeyi arayabilirsiniz. Bilmem ee, böyle böyle bir logo daha yaptık arkadaşlar. Dediğim gibi yuvarlak daha çok kullanılıyor. Yuvarlak yapabilirsiniz. Daire yani. Kare var. Şöyle bir sürü şeyler var arkadaşlar burada dediğim gibi. Şu ortası boş olan şeyler var. Bir sürü. Ee, evet arkadaşlar, bugün sizlerle e, logo yapımını öğrendik. E, bir dakika bir, e, şey, kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki sefere görüşürüz.